Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Johnny'ler diyarı. Sarıların Trump'ının memleketinden başlıyorum. Biliyorsunuz Trump'ın başı belada. F B I tepesine çökmüş. Küreselci demokratlar Biden'ın ekibi tepesine çökmüş. Onu alt etmeye çalışıyor. Niye? Çünkü iki bin yirmi dört seçimleri yaklaşıyor. Hmm. Şimdi Trump'ı sadece dışarıda Demokrat Parti, Biden'ın partisi alt etmeye çalışmıyor. Bir de kendi içindekilerle uğraşıyor. Kendi partisi içinde, Cumhuriyetçi Parti içinde Trump karşı cepheyle bol bol boğuşuyor ve bu boğuşmalardan neler oluyor? Ön seçimler başladı. Trump ön seçimlerde, Cumhuriyetçi Parti içindeki ön seçimlerde adeta Cumhuriyetçi Parti'nin sahipleri eski Amerikan Başkanı Bush'un yardımcısı sağ kolu Dick Cheney'in kızını ezim ezim ezdi ve geçtiğimiz senelerde yüzde yetmiş üç oranla Trump'ın önünde olan Dick Cheney'in kızı yerde sürünüyor adeta. Trump hepsinin üzerinden buldozer gibi geçti. Vay Trump'cığım vay. Sarıların Trump iki bin yirmi dört Amerikan başkanlık seçimlerine gümbür gümbür geliyor. Gel bakalım gel. Daha Amerika arınma gecesini yaşayacak. Sana ihtiyaç var. Trump. Haydi bakalım yiyin birbirinizi. Malezya Kralı Türkiye'de bir hafta Türkiye'de kalacak olan Malezya Kralı Türkiye'de önemli antlaşmalara imzalar atacak. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Türkiye Malezya ilişkileri her geçen gün daha da yükselmekte. Türkiye Malezya ile beraber birçok askeri teknoloji programında beraber yürüyor ve bu seviye daha da artırılacak. En önemlilerinden Milli Muharip Uçağımız T F X'imizde Malezya'nın da bulunabilme olasılığı ve diğer taraftan çip üretiminde Malezya'nın da Türkiye'ye katkı sunacak olması. Tabii diğer alanlar, İHA'lar, SİHA'lar, yapay teknolojiler birçok alanda Malezya Türkiye diyor. Haydi bakalım. Türk dünyası, Türk İslam dünyası Türkiye'nin önderliğinde birleşiyor. O zaman devam. Şimdi size arkada bir harita paylaşıyorum. Avrupa'daki en sinirli halklar haritası. Şöyle bir baktığımızda Türkler yüzde kırk sekiz ile Avrupa'nın en sinirli, en kızgın, en öfkeli halkı seçildi. Şimdi tamam, evet tez canlıyız. Hemen böyle kolay parlama, öfkelenme yaşanabiliyor ama bunun sebebi kimdir? Bunun sebebi sizsiniz. Yamyam Avrupa. Bunun sebebi Johnny'ler. Bunun sebebi Moskov. Bunun sebebi uzun bacak, sinsi bacak İngilizler. Çan Çin Çon Çin. Sizlersiniz. Biz öyle durduk yere sinir küpü olmadık. Tabii şimdi şu haritaya baktığımızda sanki birileri bu haritayı özellikle hazırlamış hissi veriyor. Hani Ukrayna'yı işgal eden Rusya'ya bakıyoruz. Ruslar yüzde on bir sinirli bir halkmış. Öyle. Ö, Öyle mi? Bak sen. Dünyadaki masumların ve mazlumların koruyucusu Türkler yüzde kırk sekiz. Dünyanın dört bir tarafında işgal harekatı yapan Ruslar yüzde on bir. Tabi daha Johnny'ler falan filan bunlar dışarıda. Ulan ulan ulan. Yersen. Ha, madem Avrupa bizi böyle sinirli, öfkeli bir halk olarak görüyor Türk milletini. Tamam canım tamam. Madem öyle biz de bunun rahatlama, stres atma yollarını buluruz. Bulacağız da. Şöyle bir posta sirtakileri, diğer posta daşnakların tepesinden, Suriye'de tepelerinden geçeceğiz. Hafiften böyle hafiflemiş olacağız. Ardından onları bizim üzerimize salan, kışkırtan, dolduran, onları silahla, cephaneyle, onunla bununla besleyen ülkelere. Onların da şöyle bir tepesinden geçtik mi? Oh, lokum gibi oluruz. Lokum. Dün sizlere haberini yapmıştım. Rusya'dan bir iddia gelmişti. Türkiye Rusya ile ikinci parti S dört yüz antlaşması için imzalar atıldı diye Rus kamuoyu bu haberi paylaşmıştı. Dedik ya hani bu olur olmaz, olmuştur olmamıştır ama Türkiye'nin Amerika'ya heyet gönderdi. F on altı için pazarlık yapmak için heyet gönderdi. Tam da bugün de Rusya'nın bu açıklaması hiç de iyi niyetli değil. Hani Ruslar Türkiye'nin Amerika ile işbirliği yapmasını, Johnny'ler de Amerika'da Türkiye'nin Ruslarla işbirliği yapmasını istemiyor. Aha da böyle birbiri üzerinden bize karşı yapılan hamleler, haberler. Ve bugün bu haber yalanlandı. Savunma Sanayi Başkanlığı yaptığı açıklamada ikinci parti S dört yüzler için imzalar atıldığı iddiası yalandır dedi. İlerleyen günlerde farklı bir noktada imzalar atılır mı? Atılır, atılır. Bakacak. Türk devlet haklı. Türk milletinin âli çıkarlar noktasında Amerika'yla da, Rusya'yla da, Çin'le de, İngiltere'de, Avrupa'yla da gerekli gördüğümüz hamleleri, adımları atarız. Bu işte duygusallık yok. Ama diğer taraftan da karşımızda onları ezmek için hamlelerimize devam ederiz ve dahi ediyoruz da. Şimdi size arkada fotoğraflar paylaşıyorum. Bu fotoğraflar Rusya'da düzenlenen askeri fuarda sergileniyor. Ukrayna Savaşı'ndan ele geçirilen silahlar sergisi. Hmm. Sergiye şöyle baktığımızda Bayraktar T B iki de bu fuarda olduğu gibi sergileniyor. Hem de üzerinde mamlesi mamcesi var. Rus basını diyor ki Ukrayna T B ikisini olduğu gibi ele geçirdik. Vay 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 vay. Ula Ruslar, hangi teknolojiyi buldunuz siz? Hem de üzerinde mamleyle mamceyle. Deng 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 deng. Şöyle yakından bir baktığımızda göze çarpan detaylar var. Rusya'nın sözde bu ele geçirdiği T B iki üzerinde. Ne mi? Şimdi sağ tarafta Ukrayna ordusunun dört yüz üç numaralı SİHA'sı T B ikisi. Diğer tarafta sol tarafta ise Rusya'nın sözde ele geçirdiği dört yüz üç numaralı T B iki. Ö? Hani şöyle baktığımız zaman zaten etiketler hiç birbirine aynı <laughs> değil, farklı. Şöyle yapıya baktığımız zaman, SİHA'ların yapısına baktığımız zaman orijinal T B iki ve diğer tarafta Rusya'nın iddia ettiği T B iki bambaşka. Yakından detaylara bakıyoruz. Üzerindeki mamlelere, mamcelere bakıyoruz. Hani olmuş ya, Ruslar bombalar da ele geçirmiş.
Yok, nanik. Bombaların menteşelerinden, civatalarından, vidalarından, duruş şeklinden, o ön taraftaki mamlenin ağzına baktığımız zaman üzerindeki yazılardan her şey ama her şey sonradan üretildi. Gayet net ortada. Sonradan ortaya koymuş ve çok da çirkin yapmışlar. Ruslar kopyasını bile becerememiş Bayraktar T B ikinin ve Mamle'nin, Mamce'nin. Vay dırışka Moskov vay. Rusya ya bunları hani Libya'dan, Suriye'den, Karabağ'dan bir şekilde ele geçirdi. Yani düşürerek ele geçirdi. Bayraktar T B ikileri alıp birleştirdi, oraya koydu. Ya da ya da ya da böyle taklidini yapmaya çalıştı. Onu da eline, yüzüne, gözüne bulaştırdı. Ruslar taklidini bile doğru düzgün yapamadı. <laughs> Öyle oğlum, gidin siz en iyi yaptığınız işi yapın. Balondan maket, araç gereçler yapın. Tanklar, toplar falan filan yapın. En iyi yaptığınız iş o zaten. Evlere şenlik. Moskov mamleleri, mamceleri Bayraktar T B ikinin kanatlarına kelepçelerle perçinlemiş. Uyduruk kaydırık maketlerle de dünyaya ve Türkiye'ye şu mesajı veriyor. Bak öyle bir elektronik harp sistemi yaptık ki Bayraktar T B ikiyi olduğu gibi ele geçirecek bir sistem yaptık. <laughs> Yok öyle bir şey. Moskov'un bu Dobroşka, Matruşka, Trışka haberleri. Geçiyorum diğer Drışka'ya. Moskova'nın, Rusya'nın mezheptaşı, dindaşı ama aralarında küçük küçük kavgalar var. Kim? Yunanistan. Yunanistan Amerika'yla yatıyor, Amerika'yla kalkıyor. Baya baya onlara güveniyor ve Amerika abileri de onları durmadan habire yemliyor. Bol bol zırhlı araç gereç gönderiyor. Amerika paylaştı. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Amerika'dan Yunanistan'a tarihin en büyük yük aktarma askeri gemisi, kargo gemisi yanaştı. Aa, acaba Johnny'ler Sirtakilere neler götürüyor? Neler mi götürüyor? Te, götürüyor da götürüyor. Helikopterlerinden, tankından, topundan, tüfeğinden, ondan bundan ve şimdi de sırada tabii F otuz beşler var. Onları da verecek ama nasıl verecek, ne şekilde verecek o da ayrı bir muamma ve Amerika Yunanistan'a adeta çöküyor. Johnny abisi ve Fransız ablasına çok güvenen ey Zirtaki, sadece vaktini bekle. Bağlım o vakit gelince arkanda kim duracak? Johnny abim mi duracak yoksa L G B T diğeri Avrupa Fransa mı duracak? Hangisi duracak? Karşı karşıya kaldığımızda sonrası sonrası yok. Sonrası Çorum Kamyoncular Birliği. Tot tot. Çay demlemeye gelecek. Sabah kahvaltısı Atina. Öğlen yemeği o da Fransa. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan, Ermenistan ve İran'ın son günlerde artan işbirliğine karşı tedbir olaraktan Karabağ bölgesine ve Ermenistan sınırına sevkiyatlar son sürat devam ediyor. Arkada videoda alınan fotoğrafları görüyorsunuz. Azerbaycan kahraman Türk orduları her şekilde olası bir operasyona hazırlığını sürdürüyor.
İran, Zengezur bölgesinde casusluk ve farklı farklı faaliyetlerle iyice kafasını ortaya çıkarıyor. Pers kafası Daşnaklarla beraber Azerbaycan'a, esasen Türklere karşı bu hamlesini yapıyor. Hem Türkiye'ye hem Azerbaycan'ın işbirliğine İran ve Ermenistan işbirliği. Tabii arkada da kim var? O bir tarafta Rusya, şu tarafta da Johnny'ler var. Siz hamlenizi yapıyorsunuz, bizler de hamlemizi yapıyoruz. Türk devlet haklı, alayınızın ne yaptığını ne ettiğini çok iyi biliyor. Zengezur koridorunun açılması gerektiği bu günlerde ve Laçin koridorunda ve Kelbecer bölgesinde Daşnak kafalıların yaptığı farklı farklı hareketlere, özellikle Rusya'nın barış gücü askerlerinin bulunduğu Karabağ bölgesindeki Ermeni Daşnakları Azerbaycan'a karşı saldırı girişiminde bulunuyor. Bunların da cezası toptan kesilecek. Bilet öyle bir kesilecek ki gidişi var, dönüşü yok. Tek yön bileti Türk devleti kesecektir. Hatırlayın en son İran Zengezur bölgesinde şöyle bir hareket yapmıştı. Zengezur bölgesinde kafaya büyükelçi atamıştı. Bak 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 bak. Amaç ne? Amaç orada büyükelçilik faaliyetleri mi? Yok yok. Orada Azerbaycan ve Türkiye'nin ortak yapacağı hamleleri engelleme. Onun için kendi aklınca Zengezur'da bir iç karışıklık çıkarıp ardından Zengezur'a en yakın bölge olan Zengilan, Azerbaycan'ın Zengilan bölgesinde karışıklık çıkarmak. İran bu hamleleri yapacağı, Perslerin bu adımı Daşnaklarla beraber atacağı iddia ediliyor. Onlar o adımları atsın. Can kardeş Azerbaycan ve Güney Azerbaycan. Tebriz'deki kardeşlerimize, Güney Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Elbet bir gün. Geçiyorum Suriye'ye. Harekat başladı, başlayacak. Gerilim yükseldi, yükseldi, çok yükseldi. Akşam saatlerinde ÖSO ve kahraman Türk orduları kaşınanı kaşımaya devam etti. ÖSO. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Özgür Suriye Ordusu, Türkmen Hamza Tugayı'nın fotoğrafları ve son hazırlıklar, masada haritalar kurulu. Generaller, Türkmen generaller çalışmalarını yapıyorlar. Şura, şura, şura. Haritaya şöyle yakından baktığımızda bir tarafta ÖSO bayrağı, yanında Türk bayrağı ve karşıda börtü böceklerin bayrakları. Onlar tertemiz yapılacak. Harita güzel bir harita. Dev harekat için son kritik haritalandırma çalışmaları, görev yerlerinin belirlenme çalışmaları devam ediyor. Ve bu noktada Suriye'den, Esad yönetiminden gelen adeta Türkiye'ye tehdit. Türkiye bir şekilde bizim sınırlarımıza karşı harekat yaparsa biz de topyekün tüm sınır boyunca e, Esad güçleri Türkiye'ye saldırı yapacakmış. Vay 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 vay. Nereden geliyor bu güven acaba? Nereden olacak? Hem bir taraftan İran, Rusya ve tabii örtülü şekilde Amerika bu Şam yönetimini, Esad yönetimini destekliyor. Bizler diyoruz ki gelin adam akıllı olun, oturun, oraları bize güzellikten bırakın. Ama onlar yok diyor, yok. Yok mu? Tamam. Yoksa yokunuza yok ulan bekleyin.
Ve Suriye'nin Esad yönetiminin Türkiye'ye yaptığı tehdide cevap gecikmedi. Dün hatırlatma dozunu Ayn Arap bölgesinde Esad güçlerine hop şöyle bir salıverdik. Rahatladılar canım. Kahraman daim muzaffer Türk ordusu Ayn Arap bölgesinde hatırlatma dozunu alayına yaptı. Gaziantep ve Şanlıurfa'ya yapılan saldırılara anında karşılık verildi ve Türk savaş jetleri M K seksen dörtler Esad rejiminin ortak olarak kullandığı üslerde depelerine bum güzel cenekten iniverdi. Videoyu izleyin dostlar. Ben burada paylaşamıyorum ama farklı bir açıdan çekilmiş, uzaktan çekilen bir kareyi arkada paylaşıyorum. Hani T S K resmen Esad'a ve onun beslediklerine buradan toz olun dedi. Onlar da sevinçten bum havaya uçtular. Depelerinde M K seksen dört güm. Efsane. Bu aynen bir cevaptır Esad'a ve arkada onu destekleyenlere ve tabii ki tabii Amerika'nın beslediklerine, Rusya'nın beslediklerine, İran'ın beslediklerine, Johnny'sine, Moskov'una, Pers'ine, alayına bekleyin. Bu ön bir fragman. Daha nelerimiz var nelerimiz dedik. Merak etmeyin canım, hepücünün tadına baktıracağız. Sırayla, sırayla. Hazırız, geleceğiz, gömçürteceğiz. Evelallah. Run Johnny, run, run Moskov, run, run Pers, run, run, run ulan topunuza run, run. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin, Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.